Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Ee, Türklex Başkanı Müstafi Amiral Cihat Yaycı Paşa'mızla beraberiz. Paşam yaklaşık beş gündür devam ediyor İsrail ve İran arasındaki çatışma oldukça yoğun. Karşılıklı şehirlerini vuruyorlar. Füzeler atılıyordu ve füzelerin yerini şu anda uçaklar aldı. Karşılıklı uçaklarla saldırıyorlar ve iki tarafta birbirlerinin uçaklarını düşürdüğünü iddia ediyor. Bu noktada Michael Rubin, eski Pentagon yetkilisinin yazmış olduğu bir köşe yazısı var. Burada şöyle bir şey söyledi. İran'a füze Türkiye ile savaşın provası dedi. İran'dan sonra hedef Türkiye mi diye size sorayım.
Evet, şimdi bu e, bir kere Michael Rubin e, denilen şahıs e, bir sıradan şahıs değil. Yani bu aslında Amerika'daki devletin bir aparatı. Devletin düşünce kuruluşlarında kıdemli araştırmacı olan, aynı zamanda eski Pentagon yetkilisi, Türkiye'de ve bölgede uzun yıllar çalışmış bir C I A direktörü, Pentagon direktörü, eski direktöründen bahsediyoruz. Onun için ve bugüne kadar on beş Temmuz dahil olmak üzere öncesinde ve sonrasında söylediği her şeyin Amerikan politikalarını yönlendirmek ya da uygulamaya konmuş Amerikan politikalarına zemin hazırlamak için yazıldığını asla unutmamak lazımdır. Baştan söyleyelim, Michael Rubin'in yazdığı yazı açık ve net bir tehdit bildirisidir. Türkiye'yi tehdit bildirisidir ve Türkiye'yi hedefe koymaktadır. Bu yazısında Michael Rubin Türkiye'yi İran'la aynı dosyaya koyuyor. İran sonrası hedef Türkiye diyor. Sebeplerini birazdan söyleyeceğim. NATO üyeliğine rağmen Türkiye'ye saldırılabileceğinin yollarını gösteriyor ve azami baskı doktrini diye, maximum pressure doktrini diye Türkiye'ye yapılması gereken baskıyı ekonomiden askeri, askeriye, sanayiden bankacılığa kadar birçok hususta baskı yapılmasını önererek Batı'yı harekete çağırıyor. Şimdi bu bağlamda bu yazı yalnızca bir tahmin veya analiz olarak değerlendirilemez. Gelecekte Türkiye'ye karşı uygulanabilecek bir İsrail merkezli operasyonun entelektüel bir hazırlığıdır. Bir kere bu şekilde okumalıyız biz bu yazıyı. Şimdi bu Türkiye'de gündem olmadı ama bu çok önemli bir yazıdır. Türkiye'de devletin, devleti yönetenlerin ve siyasilerin mutlaka ve mutlaka çok iyi analiz etmesi gereken ve tedbirler alması gereken bir yazıdır. Bu yazı ne sadece Michael Rubin'in kişisel analizidir, yaptığı görevler nedeniyle onu söylüyoruz, ne de entelektüel bir uyarı niteliğindedir. Bu yazı Türkiye'ye karşı geliştirilen planların kamuoyuna sunulmuş ilk psikolojik aşamasıdır. Michael Rubin, A B D savunma kompleksinin ve İsrail yanlısı yapıların yüksek sesle söyleyemediklerini bir kere akademik bir dille seslendirmekte, dünya kamuoyuna duyurmaktadır. Rubin'in bu beyanı soracak olursak, yani bu beyanı bir blöf mü yoksa Türkiye'ye yönelik gerçek bir psikolojik savaş ve uyarı mı derseniz, bu yazı net bir şekilde söylemek gerekirse İsrail ve A B D ekseninin Türkiye'ye yönelik planlarının psikolojik başlangıç noktasıdır. Neden? Bu yazıda şunu söylüyor Rubin. Diyor ki Türkiye İsrail'e tehdittir. Türkiye'nin savunma sanayisi çok gelişmektedir. Türkiye Akkuyu Nükleer Santrali vasıtasıyla nükleer teknolojiye sahip olma aşamasındadır. Türkiye Hamas'a destek olmuştur. Türkiye Hizbullah'ı İran'dan sonra devralan güçtür. Hizbullah'ın paralarını filan aklamıştır diye hiçbir belge ve bilgiye dayanmayan tamamen algıya yönelik bir yazı yazmıştır. Ve bundan sonraki hedefin Türkiye olması gerektiğini de açıkça belirtmiştir. Olacağını, daha doğrusu olması gerektiğini söylerken olacağını da açıkça belirtmiştir. İran'dan sonra hedef Türkiye'dir demiştir. Ve bunun için de kendilerince bir gerekçe listesi oluşturuyorlar. Türkiye'yi teröre destek veren bir devlet konumuna sokmak istiyorlar. Türkiye'yi nükleer silah sahibi olmaya çalışan bir devlet olarak İran'la paralel bir yapıya büründürmek istiyorlar. Yetmiyor, Hizbullah ki Türkiye ile alakası olmayan bir örgüt, Hizbullah'a maddi destek sağlayan bir devlet konumuna sokmak istiyorlar. Hamas'a destek verdiği Gazze'deki soykırıma karşı çıktığı için de Türkiye'yi teröre destek veren ülkeler statüsüne sokarak Türkiye'ye bir saldırı oluşturmaya çalışıyorlar. Türkiye'ye bir saldırı yapılmasının ön hazırlığını yapmaya çalışıyorlar. Ve çok açık bir şekilde Akkuyu Nükleer Santrali'nin hedef alınmasını söylüyor İsrail tarafından. Türkiye'ye bir gözdağı ve Türkiye'ye bir yıkım oluşturacak şekilde. Ama soru şu diyorlar. Türkiye NATO üyesi nasıl olacak İsrail saldırırsa? Diyor ki Michael Rubin bunun da cevabını veriyor. Önemli değil diyor. Amerika bir kere beşinci maddenin İsrail'e karşı işletilmesinin önüne geçer. Yani topyekün savunma, NATO'nun topyekün savunmasının önüne geçer. Çünkü NATO'da oylar, e, kararlar Oy birliğiyle alınır. Dolayısıyla Amerika'nın veto hakkı vardır. O nedenle Amerika veto eder. Ama Amerika'yı da zor durumda bırakmamak için Akkuyu nükleer santraline ve diğer stratejik hedeflerle Türkiye'de önemli kişilere suikastlar düzenlenmesi ve buna da bu eylemlerin de bu taarruzların da sahiplenmemesi, İsrail tarafından sahiplenilmemesi bir çözümdür diyor. Bir kere bu söylemlerin hepsi, bakın altı doldurulmaya çalışılan, Türkiye'yi hedef konumuna sokmaya çalışılan bir söylemdir. Bir altyapı hazırlığı vardır. Şimdi bir kere blöf değildir. İma değil, stratejik bir alarmdır aslında bu. Bakın ima değil, stratejik bir alarmdır. Yorum değil, bakın çok net söylüyorum. Yorum değil, yönlendirilmiş bir mesajdır. Mesajlar silsilesidir. Bir karikatür de değildir. Bir doktrinin parçasıdır. Gerçekten başkentimizde Ankara'da bu metin bir kırmızı dosya haline getirilmeli. Yani bu Michael Rubin'in metni. Milli Güvenlik Kurulu, Dışişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri falan en üst düzeyde iyice analiz edilmeli ve tedbirler alınmalıdır. Çok net bir şekilde bunu ifade etmek istiyorum. Bu yazı gerçekten ürkütücü bir yazıdır.
Çok tehlikeli.
Bu yazı bir şahıs, çok tehlikeli. Bu yazı bir şahsın görüşü olarak algılanamaz. Göz ardı edilemez. Bugüne kadar yazdıklarıyla, yaptıklarıyla, CAATSA yaptırımlarının uygulanmasına kadar olan süreçte yaptıkları da aynı şekilde. Bu ve bunun gibi birkaç tane adamın Türkiye'ye yönelik yazılar yazarlar. Bunlar Amerika devletinin, Amerika'daki neokonların yazılarıdır. Şimdi aynen Türkiye'ye bu yazıda ne iddia ediliyor biliyor musunuz? Diyor ki Türkiye İran yolundadır diyor. İran olma yolundadır diyor. Yazı o kadar enteresan ki Türkiye'nin nükleer altyapı kurma çabası, yani Akkuyu üzerinden yerli savunma sanayi yatırımları ve Hamas'a olan siyasi desteği Rubin tarafından İran benzeri bir modelin kopyalanması olarak sunuluyor yazıda. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın söylemleri İran'daki devrim rehberlerinin, mollaların söylemleriyle benzermiş. Bak ya. Türkiye'nin NATO üyeliği ise diyor çatışmayı zorlaştırıcı bir faktör ama engelleyici değil. Dediğim gibi ya A B D veto eder ya da İsrail saldırır da bunları üstlenmez diyor. Bu işi böyle aşarız diyor. Hamas ve Hizbullah ilişkileri üzerinden Türkiye'yi konumlandırmaya çalışıyor. İran'la benzeştirmeye, İsrail'e tehdit diye. <laughs> İsrail'e tehdit olan, İsrail'i sevmeyen herkes terör devleti oldu ya. İnanılmaz bir şey ya. Siyonizmin karşısında duran herkes terörist oldu. İnanılmaz bir şey ya. Türkiye'nin Hamas liderlerine Türkiye'de müsaade etmesi İsrail için bir güvenlik tehdidi olarak yansıtılıyor. Kesinlikle bilgisiz, belgesiz, saçma sapan hiçbir belge de koyamıyor. Bu tamamen iftira. Hizbullah'a para aklama operasyonları yaptığını söylüyor. Uydur, at, öyle yapıştır. Dünya kamuoyunda da böyle bir imaj oluşsun. Tamamen Türkiye aleyhinde İran, Irak, Suriye'ye benzer bir kampanya yürütülüyor. Ve böylece Türkiye terörün devlet sponsoru, yani teröre sponsorluk yapan, terörü destekleyen devletler statüsüne konumlandırılıyor Türkiye. Ya yazı, yazıda bunlar var.
Evet, yazı sipariş bir yazı olabilir diyorsunuz.
Hakan,
Yani
sipariş değil, bu bir akıl. Amerika'daki neokonların, e, bu Şahinler grubunun ki şu anda etkililer, çok etkililer. Bunlar Türkiye'ye yönelik bir saldırının, Türkiye'nin baskı altına alınmasının, Türkiye'de bir rejim değişikliği yapılmasının, bakın iktidar değişikliğinin ötesinde bir rejim değişikliği yapılmasının önünü açmak için bir zemin oluşturuluyor. Türkiye'yi İranlaştırma, İran gibi gösterme dünyada ve şöyle bir mesaj veriyor Rubin. Aynen İran'a olduğu gibi Türkiye'ye de önleyici müdahale yapın diyor. NATO'nun diyor Türkiye'ye karşı birleşmesi imkansız. Yani bütün NATO Türkiye'ye karşı birleşmez. Ama Amerika Birleşik Devletleri diyor tek taraflı yaptırımlarla, dikkat edin, Türkiye'ye tek taraflı yaptırımlar uygulanmasını istiyor. Azami baskı uygulaması gerektiğini söylüyor. Yani bu para ekonomik, hani para akışından, SWIFT politikalarından da başlayarak bankacılık vesaire her tarafta bir baskı uygulanmasını istiyor. Bakın bunlar bu şahsi bir fikir olduğunu kesinlikle düşünmemek lazımdır. Bu ileriye dönük çok ciddi bir işarettir. Ve aynen şöyle söylüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın durdurulması gerektiğini, bölgesel barış ve İsrail'in güvenliği için bir şart olduğunu, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan durdurulmalıdır. Bu bölgesel barış ve İsrail'in güvenliği için şarttır diyor. Bu mesajların hepsi, bu yazıdaki bu mesajların hepsi yalnızca İran'ı değil, Türkiye'yi de doğrudan hedef tahtasına koyuyor bir kere. Bunu görmek lazım. Şu mesajlar veriliyor. İran'a yapabildiysek Türkiye'ye de yapabiliriz. Türkiye, İsrail için potansiyel bir düşmandır. Stratejik olarak şimdiden hazırlık yapılmalıdır. İki. Üç, NATO içi statüsü ne olursa olsun Türkiye izole edilebilir. NATO'da Türkiye'yi izole edin diyor.
Amerikan vetosuyla izole edin, başkalarının vetosuyla izole edin ama izole edin diyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyım. Benim devletimin başına kim olursa olsun, gidersiniz seçimde sandıkta oy verirsiniz vermezsiniz, onu bilmem. Ama seçilmiş olan benim Cumhurbaşkanımın adı ne olursa olsun, hangi partiden gelirse gelsin, kimse benim Cumhurbaşkanıma böyle tehditte ve hakarette bulunamaz. Cumhurbaşkanının devrilmesi gerekir filan diyemez. Amerikan Cumhurbaşkanı devrilmelidir diye yazı yazıyorlar mı burada? Hiç kimse yazamıyor. Nedir bu yani? Bunu bir kere telin ediyorum. Kınıyorum.
Yani bu yazıyla açık açık Türkiye'yi hedefe konmak istiyor ve Michael Rubin'in arkasındaki düşünce kuruluşları bilinçli bir şekilde bu yazıyı yayınlayıp Türkiye'yi,
Bu düşünce, bunlar Pentagon'un ve C I A'nin ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın ve Savunma Bakanlığı'nın düşünce kuruluşları. Yani öyle bakın olaya. Yani ilk X bir düşünce kuruluşu değil. Bunlar Amerikan politikasını yönlendiren, Amerikan politikasını oluşturan düşünce kuruluşları.
yani Amerika'nın devlet yapısına direkt etkili olan e, bir takım kuruluşlar bunlar.
Ortada tabii
Ve politikaları ve hamleleri belirleyen adamlar yani.
ve içindeki kuruluşlara tabii tabii gelecekte Türkiye'nin diyor İsrail merkezli bir Batı ittifakıyla cepheleşeceği, yani İsrail Batı ile bir cephe olacak, Türkiye'de onun karşısında bir cephe olacak birileriyle. Ve bu bir artık komplo teorisi değil bu söylemler. Bu yazıya döküldükten sonra. Bunlar aslında Amerika'daki önemli stratejistlerin kaleminden çıkan strateji belgeleri bunlar. Bunun altını çizmek lazım. Burada çok önemli bir şey var. Rubin yazısında İran'a saldırının Türkiye'nin provası olduğunu söylüyor, biliyor musunuz? Ve buna
Yani şöyle mi açıklayalım? İran olan saldırı aslında bir demo, e, gerçek savaş Türkiye ile yaşanacak.
e, dry run de, denir. Dry run diye yazmış zaten yazıda. Dry run, biz bunu kör run, yani böyle bir deneme. Mesela atışa gider gemiler. Dry run, kör run buna denir. Atış yapmadan önce atış yapma yapmayacak şekilde ama bütün atış kontrol sistemlerini devreye alır. Sadece düğmeye basmaz. Orada provasını yapar. Sonra ikinci kez gelir, gemi dolaşır, atış rotasına girer. Bu sefer ilkinde gerekli düzeltmeleri yapmıştır, değerleri almıştır kör atış cycle'ında. Ondan sonra gerçek run'a gelir. Gerçek atış rotasına gelir. Oraya geldiğinde o düzeltmeleri de yapar kör run'dan elde ettiği. Ondan sonra atış yapar. Buna da kör run diyor. Dry run diyor. Yani İran'a dry run diyor, Türkiye için diyor. Türkiye'nin dış politikada bir kere bağımsız davranmasının engellenmesi için bir yazı bu. Bağımsız davranma bize tabi oldu yazısı.
Aynı zamanda İsrail'in gözünde Türkiye'nin bir hedef ülke olduğunun da açıkça göstergesi. Yani Türkiye NATO'nun içindeki İran'dır mesajı veriyorlar. İsrail'in terör tanımı üzerinden Türkiye'nin stratejik meşruiyetini çökertmek istiyorlar. Yani Türkiye meşru bir devlettir. Stratejik olarak meşru bir devlettir ve bunu çökertmek istiyorlar. Türkiye Rubin'e cevap vermek zorunda mı? Yani Türk yetkilileri bence cevap vermek zorunda. Sessizlik, bunlara cevap vermemek, İsrail'i cesaretlendiren en tehlikeli hataya dönüşebilir. Bu cevap sadece açıklama değildir. Türkiye'nin vermesi gereken cevap. Yeni üslenme planları, yeni ittifakatları, aktif diplomatik ataklar ve net caydırıcı söylemler gerektirir. Yani cevap Michael Rubin'in yazısına cevap veriyorum şeklinde değil. Hemen üslenme, gerekli tedbirleri alma, ittifakatları, yeni ittifakatları oluşturma. Mesela kimle? Azerbaycan'la. Mesela kimle? Pakistan'la. Mesela kimle? Katar'la. Yeni ittifakatları oluşturma ve diplomatik ataklar yapmak, bir de net caydırıcı mesajlar vermek. Aksi takdirde özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ekseni haritasında, yeni haritasında Türkiye etkisiz eleman ya da hedef olur. Bakın çok net söylüyorum. Devletimizin gerekli tedbirleri aldığından ve alacağından en ufak şüphem yoktur. Bunu da bu arada söylemek durum, durumundayım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok tecrübeli bir devlettir. Krizleri yönetmekle meşhur ve krizlerde zarar görmemekle de ün salmış bir devlet yapımızdan bahsediyoruz. İsrail Türkiye'yi sığınmacılar üzerinden vurabilir mi? Zayıf mı görüyor, savunmasız mı görüyor derseniz bence sığınmacıları çok ciddi bir araç olarak kullanabilir. Çünkü iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört hatta iki bin yirmi beşte Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonlarda kayıtlı sığınmacılar dahil olmak üzere birçok İsrail ajanı çıktı Türkiye'de. İsrail ajanı çıktı. Onun için çok dikkat etmek lazımdır. Hatta bazıları şöyle söylüyor. İsrail ajanlarından oluşan sığınmacılardan müteşekkil Ankara'da İsrail Ajan Tugayı, Anadolu'da Ankara merkezi, İstanbul'da da bir tümen seviyesinde İsrail ajanları olduğu iddia ediliyor bazıları tarafından. Ne kadar doğrudur bilemem ama bu büyük bir tehlikedir. Bu sığınmacılar konusu ve sığınmacıların İsrail tarafından kullanılmadığı konusu, kullanılamayacağı konusu, bunların hepsinin çok ciddi dikkate alınması gerekir. İsrail, biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri de sığınmacı akınlarını stratejik bir silah, kitle imha silahı olarak doktrine etmişti. Türkiye'ye uygulayın diye azami baskı uygulanabilir mi Türkiye'ye derseniz ekonomik bakımdan, şu bakımdan, bu bakımdan Amerika Birleşik Devletleri yönetimine tavsiye ediyor. Türkiye azami baskı, maksimum pressure uygulayın diyor. Uygulanabilir. Evet, Türkiye NATO içerisinde yalnızlaştırılabilir Ki büyük oranda yalnızlaştırılmaya çalışılıyor zaten. Ekonomik olarak dış finansman bağımlılığımız derin. Dolayısıyla oradan da baskı yapmaları çok muhtemel. Türkiye'ye karşı savaş dışı bir takım müdahaleler yapılması öneriliyor aslında. Yani savaş bir araç ama Türkiye'ye karşı bir takım savaş dışı müdahale araçlarını meşrulaştırmak istiyorlar. Yaptırımlar, işte ne bileyim seyahat yasakları, uluslararası mahkemelerde devlet yöneticilerini yargılamak vesaire gibi bir sürü husus ortaya konulabilir. Şimdi bizim İran'a saldırıya sevinenler varsa hiç sevinmesinler. Bunu mezhepçi bir bakış açısıyla gören varsa hiç görmesin. Aslında ortada şöyle bir durum vardır. Ya İsrail ve A B D ve arkalarındaki İngiltere'ye boyun eğeceksiniz. Onların müstemlekesi olacaksınız. Ülkelerinizi pay-, parçalatacaksınız. Ya da onlara karşı direnç gösteren cephede olacaksınız. Biz direnç gösteren cephede olmalıyız mutlaka. Şimdi İsrail Pax Israelica diye bir doktrin geliştiriyor Amerika ile birlikte. İsrail'e müzahir devletlerden oluşan, İsrail'e tehdit olan hiçbir devletin olmadığı İsrail Barış Kuşağı. Yani İsrail'le barış içerisinde olan bir devlet kuşağı oluşturmak istiyor. Bunda da en önemli bacaklar Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün. Türkiye'yi de İsrail'e müzahir bir yapı, İsrail'e boyun eğmiş bir yapı haline dönüştürmek istiyorlar. Sakın hiç kimse bu Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün'ü bir Arap bloğu olarak görmesin. Bu Tel Aviv'in, İsrail'in kuşatma zinciridir. Ya bunu bir kere altını çizelim. Tel Aviv'i, Tel Aviv'in kuşatma zinciridir. Bu bir Arap bloğu değildir.
Yani İsrail'in tasarrufunda hareket eden ülkeler topluluğu.
Aynen öyle.
Hürmüz Boğazı'nda büyük bir tehlikeden bahsettiniz geçtiğimiz günlerde.
Aynen.
Amerika'nın beşinci filosu orada, Bahreyn açıklarında. Dünyanın en büyük petrol rezervinin taşındığı bir kanal. Bu kanalla ilgili akıbet ne olacak bilmiyoruz. Bu çatışmaların neticesinde Amerika buraya çökecek mi, ne olacak onu da bilmiyoruz. Çok acayip bir yere doğru gidiyoruz.
Evet, Hürmüz Boğazı'nı şu anda kontrol eden İran ama İran'ın kontrol edeceği güçleri yok ediyorlar şu anda. Hani İran Hürmüz Boğazı'nı kapatarak bu savaşı durdurabilir, kendine jeopolitik bir sigorta oluşturabilir denirken o sigortayı oluşturabilecek, bunları dize getirebilecek Hürmüz Boğazı'nı kapatma kapasitesi İran'ın ortadan kaldırılıyor. Donanması vuruluyor, askeri güçleri vuruluyor, komuta heyeti vuruluyor. Daha bugün öldürülen Genelkurmay Başkanı yerine yeni bir Genelkurmay Başkanı atamışlardı. Onu da öldürmüş İsrail.
Yani İsrail İran'ın içine girmiş, bitmiş. İran, İran, İran'ın resmen İran'ın içerisinde cirit atıyor İsrail.
Yani şöyle diyebilir miyiz? İran istihbaratı aslında İsrail'in arka bahçesi.
Tabii, tabii.
Yani Genelkurmay Başkanı öldürüldü, Devrim Muhafızları Komutanı öldürüldü, nükleer tesislerde çalışan onlarca bilim adamı adreslerinde dronlarla tek tek e, bu çatışmanın ilk saatlerinde aniden öldürüldüler.
Yani girip
Hani Pehlevi taraftarları da zannediyorum istihbarat veriyor İsrail'e.
ve
Zira Pehlevi'nin torunuyla ağlama duvarında fotoğraflar yayınlanmıştı. Geçtiğimiz günlerde torunu yine İsrailli bir iş adamıyla evlendiğini duyduk.
evet, evet, evet.
E, enteresan gelişmeler oluyor ve Pehlevi ailesi şu anki rejimin ardından İran'ın başı için hazırlanıyor.
Rıza Pehlevi gelebilir. İran'ın elitleri bunu kabul edebilir ama halkın kabul edebileceği konusunda bir takım endişeler var. Yani İran halkı kabul eder mi? Onun için İran'da yani bu askeri müdahalelerle İran'da devlete karşı güveni ortadan kaldırdılar. Halkın devlete karşı güveni kalmadı. Yani İran, İsrail uçakları geliyor bizi bombalıyor. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Komutanları öldürüyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Cumhurbaşkanına suikastlar düzenliyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hamas'ın liderini bu İran'da öldürüyorlar, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şimdi de o kadar estiriyordunuz, gürülüyordunuz. Adamlar bize uyarı veriyorlar, bombalayacağız diye. Şehri terk edin diyorlar. Biz şehri terk etmeye kalkarken bizim hava kuvvetleri nerede? Onları bile durdurmuyor. Yani adam vurmadan yarım saat önce uyarmasına rağmen İsrail uçakları geliyor bizi bombalıyor. Sen nasıl devlet yönetiyorsun diye haklı da bir isyan başladı. Dolayısıyla bir iç karışıklık çıkması durumu söz konusu ve asıl mesele İran'ın parçalanması. İran'dan bir kere Siyonistan parçası, yani ben ona Kürdistan demiyorum. Siyonist Kürdistan diyelim, Siyonistan. Hani büyük Siyonistan oluşturması müzahir. Kürdistan dedikleri şey Suriye'nin kuzeyinde Siyonistan. Irak'ın kuzeyinde Siyonistan. Şimdi P J A K açıklama yaptı. P K K'nın İran kolu iki gün önce özerklik istiyoruz diye. Siyonistan. Dolayısıyla Türkiye'deki Kürt kökenli vatandaşlarımız bu P K K ve benzerlerinin Siyonist aparatlar olduğunu, İsrail destekçisi olduğunu asla unutmamalıdır. Bunların hepsi
Taraftan da İran halkını e, rejime karşı ayaklanmaya çağırıyor net.
ayaklanmaya çağırıyorlar.
Ve P J A K da bu ayaklanma çağrısına olumlu yanıt verdi.
Olumlu yanıt değil. Onlar zaten bu işin aparatı. Baştan söylediler. Biz Molla rejimine de karşıyız. Özerklik istiyoruz. E bunların hepsi e daha önce biliyorsunuz Suriye'de toplantı yaptılar bundan bir ay önce.
Kürt Ulusal Diyaloğu diye İsrail'in de katılımıyla, yani o bir Siyonist proje bu. Bu Siyonist projeye destek veren herkes Siyonizme destek veriyor demektir. İsrail'e destek veriyor demektir. Halk ayaklanmalıdır diyor. Türkiye parçalanmalıdır diyor. Siyonistan Kürdistan kurulmalıdır diyor. Yani bunu söylüyor. Bu adamın daha önceki yazıları var. Ana dilde eğitim, bilmem vatandaşlık tanımının ayrıca Amerika'da olmayana, Amerika'da İngilizce dışında ana dilde eğitim yok. Amerika'da Amerikan vatandaşı dışında bir tanım yok. Ama Türkiye'de Türk vatandaşı kaldırılsın, ana dilde eğitim Türkçe dışında birçok dilde de yapılsın falan gibi saçma sapan yazıları olan adam bu. Dolayısıyla bu adamın görüşleriyle şimdilerde bazılarının yani milli çözüm falan süreci adı, adı altındaki talepleri ne kadar uyuşuyor birbirine görüyor musunuz? Onun için dikkat etmek lazım. Bizim burada yapmamız gereken iş bir ittifak kurmamız hemen acilen. En önemli ittifakımız da Pakistan'la birlikte olmalı. Nükleer güce sahip tek Müslüman devlet bizim ve bizim kadim müttefikimiz. Kadim kardeş devletimiz. Bunun içerisine Katar'ı ve Azerbaycan'ı da sokmak lazımdır. Stratejik ittifak. Dikkat edin, bu olayların başlangıcında hemen Hindistan Başbakanı Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret etti ve Türkiye'ye mesajlar verdiler orada. O yüzden bizim onu söyleyelim, ya doktrinimizi kendimiz yazacağız ya da başkasının haritasında tükeniriz Allah muhafaza. Milli bir duruş çok önemlidir. Strateji üretmeliyiz. Bir stratejik zekayla hareket etmeliyiz. Türkiye'ye karşı kurulan tuzakları görmeliyiz ve aynı zamanda Türkiye'de Türk milleti kimliği altında hiçbir etnik ayrışmaya gitmeden ulus kimliğimizi muhafaza etmeli, üniter yapımızı muhafaza etmeliyiz. Siyonistan projesinin, Siyonist planın Büyük Orta Doğu projesi yani Büyük İsrail projesinin en önemli adımı Suriye, Irak, İran ve Türkiye'yi parçalamaktır. Suriye parçalandı, Irak parçalandı, İran parçalanıyor. Sıra Türkiye'ye getirilmek isteniyor ama Türk milleti hiçbir başka millete benzemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bunların hiçbir tanesine benzemez. Hep birlikte bir olmalıyız. Bugünlerde iç cepheyi çok güçlü tutmalıyız. Devletimizin arkasında olmalıyız. Devletimizi yönetenler de son derece uyanık olmalı, tedbirli olmalıdır. Şeytanın sağdan yanaşmalarına karşı da hakikaten çok çok uyanık olmalıdır. Allah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk milletini ilelebet korusun, kollasın, güçlü kılsın, var etsin. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daima muzaffer eylesin. Leventlerimizin ve Mehmetçiklerimizin ayağına da taş değdirmesin.
Evet paşam, önemli bir Yazı çok tehlikeli, kritik bir yazı. Dikkat edilmesi gereken bir yazı. Michael Rubin tarafından kaleme alınan, Türkiye'yi hedefe koymayı amaçlayan, Türkiye'yi hedefe koyan bir yazı. Ee, çok güzel analiz ettiniz. İran'dan sonra sıranın Türkiye'de olduğunun altını çizen ve e, birilerine Türkiye'yi hedef gösteren bir yazıydı. E, bu yazıdan yola çıkarak e, bölgedeki krizi birlikte ele almış olduk. Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.